Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, şu anda bizim bu açtığımız Misyon Saati kanalında hepinizin misyon, misyon koruma sınavını hazırlayıp hepinizi konsolosluğa gönderme hedefimiz var. Ee, bu kanalın diğer diğerlerinden farklı olarak biz e, burada zihin haritaları oluşturarak veya e, hikayeleştirerek konuyu daha basite indirgeyerek size bunları anlatmaya çalışacağım. E, bu ça- yaptığım çalışmalar sırasında kullandığım hikayelerle bağdaştırılmış soru tarzlarıdır. E, konuların aslında çok çok gibi görünüyor ama bunun daha kolaya nasıl indirgenir bunları gösterdim.
Üzerinden de bu konuyu da.
Bu konuyu da e, size bu en basit şekilde indirgenmiş şekilde hikayeleştirme tarzıyla beraber anlatmaya çalışacağım. Konumuz disiplin kanunu. Disiplin kanunu kabul tarihi otuz bir sıfır bir iki bin on sekiz tarihinde kabul edilmiş ve yedi bin altmış sekiz numaralı bir e, kanunla beraber günümüzde bizimle beraber olmaya devam ediyordur. Bu disiplin kanunu içeriğinde neler var? Disiplin cezaları var. Disiplin cezaları en azdan en çoğa doğru sıraladığımızda, yani alabileceğimiz disiplin cezaları puanlarında sıralama yaptığımızda şöyle bir sıralama çıkıyor karşımıza. Birincisi uyarma, uyarmadan sonra kınama, üçüncüsü aylıktan kesme, daha sonra kısa süreli durdurma, daha sonra uzun süreli durdurma, bir, bir üst basamakta meslekten çıkarma, en üst basamakta ise Allah hiç kimseye yaşatmasın devlet memurluğundan çıkartma olarak geçiyor. Şimdi biz bunların hepsini tek tek alacağız. Bu, bu konuların hepsi bize hikayeleştirmeyle, zihin haritalarıyla veya kavram haritalarıyla hepsini en kısa yoldan öğrenmeye çalışacağız. Bizim buradaki ilk konumuz uyarma dediğimiz konudur. Evet arkadaşlar, şimdi disiplin cezalarının en alt basamağı olan uyarma cezasını inceleyeceğiz. İlk önce burada yapacağımız anlatımda ilk önce konunun teorik olarak ne olduğunu, daha sonra biz bu teoriyi hikayeleştirip akılda kalıcılığını arttırmaya çalıştık. Evet, başlayalım şimdi. Teorik olarak konuyu bir inceleyelim. Uyarma cezası nedir? Personele görevinin icrasında veya hal ve hareketlerinde daha dikkatli olmasını gerektirdiğini yazı ile bildirmesidir. Arkadaşlar, uyarmada şu içerisine aldığım kelimeler en çok önemli dikkat edeceğimiz kelimeler arasında. Daha dikkatli olması gerektiğini yazı ile bildirmesidir. Yani eğer size bir yazı halinde dikkatli olmasını gerektiğini söylüyorsa siz bir uyarma cezası almışsınızdır. Söz ile uyarma cezası verilmez. Kesinlikle bir yazı verilmek zorundadır. Şimdi uyarma cezasını bir hikayeleştirmeye dökelim.
Bizim burada bir tane polis memuru arkadaşımız var. İsmine biz Mehmet dedik. Mehmet isminde arkadaşlar varsa özür dileriz şimdiden. Bu sadece öyle bir tablo olarak yazdık. Mehmet, Mehmet'i ilk önce kendi başına incelediğimizde Mehmet'in ayakkabılarındaki şu çizgiler kirden, kiri ifade etmekte. Mehmet'e baktığımızda Mehmet aslında biraz temiz biri değil. Mehmet'in etrafındaki e, diğer şeylere baktığımızda burada bir tabanca, burada bir araba, emniyetin arabası, kendi tabancası, yanında veya çalıştığı kurum içerisinde bulunan çöp kutusu, bir duvar saati üzerinde kocaman bir çarpı var. Yanda adliye binası, kibar olmanın üzerinde kocaman bir çarpı var. Amir odası ve bu Mehmet ve Mehmet'in arkadaşları. Şimdi hikayemizde Mehmet'i ilk önce inceledik demiştik. Mehmet'in ayakkabıları kirli. Ayakkabıları kirli olduğunda bulunduğu yer içerisindeki bir üst makamdan uyarma cezası alabilir. Daha sonra diğer maddelere baktığımızda da silahını güzel kullanamaması veya e, temizliğine dikkat etmemesi bir uyarma cezasına sebep olabilir. Burada bulunan emniyete ait araç, aracını güzel kullanmaması, temiz kullanmaması uyarma cezası almasına sebep olabilir. Çöp kutusuna baktığımızda Mehmet çöp kutusuna sürekli bir şeyler atmış. Sürekli bir şeyler atmış ve ağzına kadar çöp dolmuş, taşmış artık. Mehmet'e burada baktığımızda Mehmet hem çok israf ediyor diyebiliriz. Fazla, gerektiğinden fazla mal kullanmaya başlamış ve çöp kutusunu olabildiğince doldurmuş. Ee, Mehmet'in burada fazla e, kirlettiği veya doldurduğunu görüyoruz. Adliye binasına baktığımızda ise adliye binası, şuraya bir not aldık. Temizlik saati Mehmet yok. Adliye binasında yapılacak temizlik içerisinde veya bulunduğu kurum içerisinde yapılacak temizlikte Mehmet'in oraya orada olmaması, ya geç kalmıştır ya da erken çıkmıştır. Mehmet orada bulunamıyor. Saatin üzerindeki sebep ise, üzerindeki çarpı sebebi ise Mehmet bulunduğu kuruma, çalıştığı yere daha geç gidiyor veya erken çıkması, saati iyi kullanamaması olmaktadır. Mehmet'in arkadaş çevresine veya bul-, orada bulunduğu vatandaşlara veya etrafında bulunan halk kişilerine kibar olmaması, yani ağzının daha çok argo kelimeler kullanarak hitabet şeklinin olması Mehmet'in bir uyarma cezası almasına sebebiyet verebilir. Mehmet'in bulunduğu amir odasında, Mehmet'in görevli olduğu amir odasının kapısının önü olur veya amirle alakalı bir görevde toplantı olacak, Mehmet yok, bilgi de yok. Yani Mehmet saati geç kullan, geç geldiği için, saati iyi kullanamadığı için geç geliyor. Geç geldiği için de amirin ona verdiği görevde Mehmet amirine bilgi veremediği için toplantıda e, sorun yaşanıyor. Bu da Mehmet'in bu yüzden uyarma cezası almasına sebebiyet verebilir. Burada al, ya amirin Mehmet'e yaptığı konuşmadan dolayı veya amirin Mehmet'e olan tavrından dolayı Mehmet'in arkadaşlarına amirini veya bir üstteki bulunan herhangi birini eleştirerek konuşması uyarma cezası almasına sebebiyet verebilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu hikayeleştirdiğimiz konuyu maddeler halinde teorik olarak tekrardan bir inceleyelim. Uyarma nedir? Uyarma, silahını, araç gerecini, giyim ve kuşamını temiz tutmamak, çalıştığı yerin temizliğine özen göstermemek. İkincisi, burada anlattığımız birinci madde, şurada söylediğimiz Mehmet'in silahını, aracını ve bulunduğu mekanı temiz kullanmamak uyarma cezasına neden olur. İkinci maddeye baktığımızda yetkili makamlarca belirlenmiş tasarruf, tasarruf tedbirlerine riayet etmemek ve kullanıma sunulan kamu kaynaklarının gösterilmemesi gerekenden özeni göstermemek. Yani <clears throat> Mehmet bulunduğu ortamdaki şu çöp kutusu aklınıza gelebilir ikinci maddesinde kullanıldığı tasarruflu kullanmıyor ve sürekli bir şeyler harcayarak israfı e, sürekli devamlı hale getirmiş ve tedbirli olmamış. Uyarma cezasına sebebiyet verir. Üçüncü maddeye baktığımızda yapılması gereken faaliyetlere geç kalmak. Amirin odasından bahsetmiştik ya, amire e, geç bilgi götürüyor, saati iyi kullanamadığı için amirden de e, uyarma cezası alabiliyor. Yapılması gereken faaliyetlere geç kalmak amirin odası. Mesaiye geç kalmak, erken ayrılmak. O saatin üzerindeki çarpıdan bunu düşünebilirsiniz. E, saati iyi kullanama, kullanamadığı için uyarma cezası alıyor. Beşinci maddemiz emrin icrası ile ilgili amire bilgi vermemek. Ee, daha yeni amirin odası. Amirin odasında bunu kullanabilirsiniz. Yapılması gereken faaliyetlere geç kalmak üçüncü maddede. Pardon arkadaşlar, karıştırmışım burada. Yapılması gereken faaliyetlere geç kalmak, adliye binasında yapılacak temizlikte, temizlik sırasında Mehmet'in orada olmaması bu oluyor. Adliye binası gelsin aklınıza. Emrin icrası ile ilgili amire bilgi vermek, amirin odası olayı gelsin aklınıza. Altıncı madde, amiri eleştirmek veya amire karşı itirazda bulunmak. Mehmet'in arkadaşlarına karşı yaptığı konuşma en sonda gösterdiğimiz tabloda, resimde ise, yani şuradaki resimde Mehmet arkadaşlarına yaptığı konuşmada amirini eleştirdiği için uyarma cezası alabilir. Ne yaptım be Mehmet? Aldım bütün uyarma cezalarını. Evet arkadaşlar, şimdi uyarmayı hikayeleştirme ve maddeler hakkında hepsini göster- gördük. Şimdi biz soruyu okuduğumuzda bir sorunun cevabının uyarma olduğunu nasıl anlayacağız? Burada arkadaşlar iki tane anahtar kelimemiz var. Bunları unutmayın. Sağa sola bir yere yazın. Bunları kesinlikle unutmayın.
Birinci, kayıtsız, kayıtsızlık göstermek. İkincisi, düzensiz davranmak. Arkadaşlar, kayıtsızlık göstermek cümlesini gördüğünüzde soru içerisinde bu kesinlikle uyarma cezasıdır. Aynı şekilde düzensiz davranmak kelimesini de gördüğünüzde bu kesinlikle uyarma cezasıdır. Bunu gözünüz kapalı işaretleyebilirsiniz. Dediğimiz anahtar kelimelerimiz kayıtsızlık göstermek ve düzensiz davranmak kelimelerini gördüğünüzde bu sorunun cevabı kesinlikle ve kesinlikle uyarmadır diyoruz. Uyarma cezasının ceza puanı ise bir puan olarak belirlenmiştir arkadaşlar. Bu puan kısmını zaten ileride daha çok ayrıntıya girerek anlatacağız. Bunu şimdilik öyle üstten bilin diye söyledim. Şimdi uyarmayla ilgili bir soruya geldik. Sorumuz diyor ki uyarma cezası alan bir memur aşağıdaki fiillerden hangisinden işlem yapılmış olamaz? A şıkkı izinsiz belirli zamanlarda yapılması gereken faaliyetlere geç kalmak. Saatten aklınıza gelsin. Adliye binasında temizlik yapılacakken temizlik sırasında Mehmet Bey'in orada olmaması aklınıza gelebilir. Bu olabilir. Şimdi B şıkkına baktığımızda görevdeyken yetkili makamlar tarafından izin verilen durumlar haricinde görev veya hizmete ilgisi olmayan işlerle uğraşmak. Bunu amirden anlayabilirsiniz. C şıkkına baktığımızda izinsiz olarak mesaiye geç gelmek. Bunu saatten üzerindeki çarpıdan anlayabilirsiniz. Yaptığımız hikayeyi düşünürseniz. E şıkkına baktığımızda nezaket kurallarına aykırı tavır ve davranışlarda bulunmamak. Orada kötü söz kullanmak üstünde bir çarpı vardı. Argo kelimeler veya hitabet şeklinin farklı olmasını anlayabilirsiniz. D şıkkına baktığımızda ise mevzuatta belirlenmiş usul ve kurallara riayet etmeden yazılı olarak müracaat veya şikayette bulunmak. Arkadaşlar anlattığımız konu içerisinde bununla ilgili herhangi bir şeyden bahsetmediğimizden dolayı cevabımız Denizli şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi anlattığımız konuyla alakalı araştırmalarımda bulduğum bir çıkmış sorumuz var. Çıkmış soruyu ilk önce bir okuyacağız. Ee, çıkmış soruda diyor ki yedi bin altmış sekiz sayılı genel kolluk disiplin hükümleri hakkında kanun hükmünde kararnamenin kabul edilmesine dair kanuna göre silahını, araç ve gerecini, giyim ve kuşamını temiz tutmamak, çalıştığı yerin temizliğine özen göstermemek, disiplinsizlik fiili aşağıdaki cezalardan hangisini gerektirir? Arkadaşlar şu cümleyi okuduğunuzda Mehmet zaten hemen aklınıza gelecek. Bizim Mehmet neydi? Silahını iyi kullanamıyordu. Araç ve gerecini, emniyete bulunan aracı temiz tutmuyordu. Giyim ve kuşamını, ayakkabıları çok kirliydi. Ondan bahsetmiştik. Giyim ve kuşamını temiz tutmamak, çalıştığı yerin temizliğine özen göstermemek. Mehmet ne yapıyordu? Adliyede temizlik yapılacakken Mehmet geç kaldığı için temizliğe de katılamamıştı. Bunların hepsini aklınıza getirdiğinizde Mehmet dediğimizde aklımıza gelen şey nedir? Uyarmadır diyoruz. Bu sorunun cevabı da uyarma olacaktır. Arkadaşlar dilimin döndüğünce bilgim, bilgim dahilinde size bu konular hakkında bilgi vermeye devam ettim. Ve bundan sonraki videolarımız da bu şekilde gelmeye devam edecek. Lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.